Şu an öyle bir sıcak var ki. Merhabalar, ben Nana Hera. Bu da benim saçma sapan lise anılarım. Ben liseye geçtiğim zaman gerçekten korkunç zorbalıklardan çıkmış gelmiştim.
Ortaokul arkadaşlarım sağ olsun.
Kendileri benim psikolojimin içine etmişlerdi. Ben liseye adım attım. Annem işte beni bıraktı, gitti, tamam mı? Ve ben çevreme bakmaya başladım böyle. Çünkü böyle bir anda kendimi sudan çıkmış bir şeye döndüm. O bir kelime vardı. Ya kimseyi tanımıyorum ama çevreme bakıyorum. Herkes birbiriyle konuşuyor. Ama bakın kimse benimle konuşmuyor. Yani hepsinin aralarında böyle konuşacak sanki kırk yıllık arkadaşlar bir sürü meselesi var. Bir tek benimle konuşmuyorlar. Bunlar birbiriyle konuştukça ben kendimi daha da yalnız hissediyorum. Birkaç saat sonra bu durum benim zoruma gidiyor ve ben annemi arıyorum. Bir kaloriferin yanına gittiğimi hatırlıyorum ve Hello Kitty'li Samsung telefonumdan annemi aradım. Ve anneme böyle aşırı ürkek bir ses tonuyla anne buradaki herkes birbirini tanıyor dedim. Meğer annem anlattı sonra bana. E, meğer şöyle bir şey varmış arkadaşlar. İnsanların birbiriyle tanışması için gidip birbirine merhaba demesi gerekiyormuş. Ben bunu hiçbir şekilde bilmiyordum. Ben insanlarla tanışmayı bilmiyordum arkadaşlar. Yani ben durumu şöyle zannediyordum. İki insan birbirine zaten selam veriyorsa zaten tanıyorlardır birbirlerini diye düşünüyordum. Hani en başına bu olayın gitmiyordum, anladınız mı? Annem sonra bana anlattı. Dedi ki kızım dedi hani senin insanların yanına gidip <laughs> merhaba demen gerekiyor dedi. Annem bana böyle deyince ben daha da kaldım böyle. Nasıl yani insanlara gidip merhaba demem mi lazım? O yüzden daha güzel bir yol seçtim kendime. Gittim kantinden kendime bir tane çubuk kraker aldım. Ve o çubuk krakeri herkese dağıttım arkadaşlar. Ve sonraki iki buçuk ay boyunca lisede insanlarla tanışacağım derken kantin alışverişini yapmaya başladım insanların. Yani sürekli bir şeyler alıyordum ve birilerine ikram ediyordum ve kimseyle arkadaş olamadım bu arada sonucunda arkadaşlar. İki buçuk ay falan gerçekten çok yalnız kaldım. Normal insan statüsünde insanlarla arkadaşlık etmeye başlamam e, lisenin ikinci sınıfında falan oldu. O yüzden liseye geçen arkadaşlarıma diyorum siz siz olun, insanlara merhaba demek yerine çubuk kraker vermeyin.